Selam arkadaşlar. Bu videoda E-Devlet üzerinden KYK borcunuzu nasıl öğrenebileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. E-Devlet üzerinden KYK borcunuzu çok kolay bir şekilde sorgulayabilirsiniz. Hemen nasıl olduğunu göstereyim. Hemen E-Devlet'e giriş yapıyorum. Evet, şu an E-Devlet'imdeyim. E-Devlet'e girdikten sonra alt tarafta arama kısmı var. Yukarıya Search kısmına burs sorgulama yazıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ikinci sırada çıktı zaten. Öğrenim, katkı kredisi ve burs sorgulama. Buraya tıklıyorum. Buraya girdikten sonra zaten KYK borcunuzu kolay bir şekilde görebilirsiniz. Direkt olarak yazıyor. Ben KYK borcumu ödediğim için şu an herhangi bir şey yok. Eğer siz ödemediyseniz burada ne kadar KYK borcunuzun olduğunu görebilirsiniz. KYK bursunuzu bu kadar kolay bir şekilde sorgulayabilirsiniz. Tam olarak bu kadardı. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.